hazla gidiyorum Yaşasın Bay bay Mavi Merhaba Bu benim oyuncak arabam çok hızlı gidiyorum. Yaşasın! Bye bye. gidiyorum. Yaşasın! Bye bye. Sarı gidiyorum. Yaşasın. Bay bay. Bay bay. Yeşil. Merhaba. Bu benim oyuncak arabam. Çok hızlı gidiyor. Hadi kolu Aa, bu da ne böyle? Kocaman bir renk tekeri. Hadi kolu çevirelim. Bu kolu nasıl çevireceğim? İtmem lazım. Biraz daha. hangi renk? On you あ。 arabası. Merhaba. Bir dondurma alabilir miyim? Tabii ki. <laughs> Al bakalım. Portakal Ve işte turuncu portakallı dondurma. Portakal. Muz. İşte sarı muzlu dondurma. Sarı. Armut. Ve işte yeşil armutlu dondurma. Yeşil. Üzüm. Ve işte mor üzümlü dondurma. Mor! Elma! Ve işte kırmızı elmalı dondurma! Kırmızı! Yaşasın! Aa, beyaz toplara bak! Şimdi de hepsi camların içinde zıplıyor. Hmm, bu renkli musluklar nedir acaba? Hepsi topların etrafını renkli sıvılarla dolduruyor. え Sevimli Pekent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Pekent.